Tuğçe Ergişi podyumda. Hoş geldin.
Hoş buldum. Hazırlıksız yakalandım, heyecan yaptım.
Nereye gidiyorsun? Neden? Ha, ha sıranı beklemiyordun yani.
Birden Tuğçe deyince. <laughs> Evet, beklemiyordum.
Nereye gidiyorsun?
Ee, ben şapka tasarımı yapıyorum ve bunları satmak için de butiklerle görüşmeye gidiyorum. Yani ihtiyaçları var mı diye ürünlerimi vereceğim.
Ürünlerini vereceksin. Peki gel bakalım. Ayşegül.
Ee, sesim çıkıyor mu diye baktım da. Şey, ya bir kere şöyle bir şey söyleyeceğim önce. Hani tam bir kere biz e, Emel'e ya da ona buna birincisin o bu dedik de sen bunu böyle uzattıkça uzattın. Şimdi ama bence ona kendin düştün. Sonuç itibariyle sen de birinci sezonda finale yaklaş.
Duymuyorum, duymuyorum.
Yani Emel'e söylüyorsun.
Niye ben çok...
Ben özet geçeyim hemen.
Hı hı.
Emel'e söylüyorsun ama sen de oradan devam et.
Sen de birinci sezonda hani belli bir süre yarıştın sonuç itibariyle ve sana hep tarz o...
O yüzden buradayım.
Ee, ay Tuğçe bir dinle. Mimik yapmadan önce bir dinle yani. Ee, yani hani zaman geçti, sen de belli bir süre yarıştın.
Yapacağım sonra.
Mesela hep tarzsın diyorlardı ama şimdi şapka tasarımı yapıyorum diye o e, affedersin ama dandik demeyeceğim, nasıl diyeyim, basit bir şapka takıp gelmişsin ve hani tarzının da şu an sana bakarsam Emel senden daha şık baktığımda ve çok bir, senin de farklı bir şeyin yok. Ona öyle bir eleştiri yapıyorsun ama ya şu an eğer tarzım diye buraya geliyorsan bir kere o plaj şapkasını burada takmaman gerekiyor. İstediğin şapka tasarımcısı ol. Öyle şapkalar var ki yani buraya taktıkları zaman görüyoruz. Mesela özellikle Nazlı Marat takıyordu o şapkaları. Hani öyle bir tasarımcı ol- olacağım deyip başka bir kombin yapsan daha güzel olur. Çantan çok çiğ kalmış. Ya senden de hani Emel'i eleştirecek tarz bir görmüyorum.
Bitti mi?
Bitti evet.
Ee, bu benim görüşüm. Ee, Emel'in cumartesi günü galada olan e, sorma hakkını kendimde buluyorum. Nitekim sordum, cevabını da aldım. Ee, ikinci bir konu, emeğe saygı diyorum. İlk sezonda başladığımızda bu şapkalarla defile yapmıştık. Sen beğenmeyebilirsin, çok basit olabilir, çok ucuz olabilir. Ben bunları yapıp çocuklara sattım da gerçekten böyle bir şey yaptığım için e, kullanıyorum. Kullandığım bir şeyi de burada denedim. Çoğu zaman spor kombin yaptığımda burada başarılı olamamıştım. Tekrar böyle bir şey yaptım. Çok kötü olduğumu asla düşünmüyorum. Ee, kendimi kötü hissettiğimde de söyleyebilirim ama bugün de iyi hissediyorum. Bunun kararını arkası verecek. Ee, evet, ben de belli bir başarıya zaten ulaştığım için All Star'a teklif edildi ve ben de buraya geldim.
Ee, bırak da ben karar vereyim Emel'e ne söyleyip ne söylememem gerektiğini, nasıl görüş, nasıl görüş yaptığımı.
Bu da benim yorumum o zaman, kabul edeceksin. Ben sana yapamazsın zaten diyemem. Burada kimse kimseye bir şey yapamazsın diyemez.
Evet, evet diyemezsin, doğru.
Ama sana da baktığımda bana göre şu an Emel senden daha şık.
Bu da senin,
Hani yok işte şapka tasarımcısıyım diye bence şu plaj şapkasını...
bu da senin görüşün ama emeğine saygı diyorum. Bu benim yaptığım bir şey.
Yani oldu kötü bir emeğe de tam emeğe saygı ama kötüyse kötü yorumu yapacağım yani.
Tabii ki yapacaksın.
Emeğe saygı deyip ben iyi yorum yapmak zorunda mıyım?
Tabii ki yapacaksın, tabii ki yapacaksın ama affedersin de hani söyleyemediğin kadar çirkin bir kelime olmasına ben sadece sinirlendim.
Emeğe saygı, yorum yok. Neyi anlamadım? Neye sinirlendin?
Biraz önce dedin ya, ya söylemek istemiyorum uf dedin ya, hani sö- söyleyemeyecek kadar ayıp bir şey.
Söylemek istemiyorum demedim. Ben hani uyduruk gibi bir şey kullanacaktım. Hani kombinine göre uyduruk gibi bir şey kullanacaktım ama bazı cümleleri ağzımızdan çıktığı gibi burada sarf edem rahat olamadığımız için hani ne söyleyeceğimi düşündüm.
Ee,
Hani kombinine göre kolay, basit, plaj kalmış. Onu ifade etmek istedim.
anladım.
Ya zaten çok başarılı bir kombinde yok.
Poşetin içinde de getirebilirdim.
Bence bayanı kötü gösteren bir şey daha varsa o da dümdüz babettir. Ee, babet giymişsin.
Benim boyum uzun, ben babet giyebilirim. Türkiye'de sadece insanlar topuklularla, platformlarla gezmiyorlar.
Boyun uzun diye de babet giymene gerek yok yani.
Babet giyenler sadece terlikle, terlikle gezen insanlar da var.
Spor ayakkabı da giyebilirler.
Ee, ve yani kombinimi bakalım jüri zaten eleştirecek. Poşetin içinde de işte ta- şapka yapıyorum, şapka götürmeye gittim de diyebilirdim. Ama ben o kadar ben o kadar alışkınım ki böyle elime bir şeyler almaya, artık tükendiğinin farkındayım.
Ama poşet de yok.
Buraya popcorn'la da geldim, ben pijamayla da geldim. Madem böyle bir şey yapıyorum dedim, kafama taktım. Kendimce uyumlu da buldum. Birazdan dinleyeceğim zaten.
Yani normalde de zaten şöyle giyiniyorsun hani bunun dışında. Bir etek, altına bustiyer, takım giyiyorsun.
Evet.
Ee, senin de hani burada mesela Özden, evet Özden'in bana göre gerçekten bir tarzı var, donanımlı duruyor ama sana baktığımda sen sadece fiziğini kullanıyorsun. Şu anda da mesela o babeti giymenin rahatlığı boyunun uzun olması ama babet seni zaten şık göstermemiş ki.
Evet.
Babet bana göre şık bir ayakkabı tarzı değil.
Babeti neden yapıyorlar?
Çok değişik babetler vardır ama şu, şu mesela güzel bir babet değil.
Bir sürü marka, hayır saçma, bir sürü marka babet yapıyor. Ayşegül şunu da bil, kısa boylu olsun, uzun boylu olsun. Türkiye'de değil, dünyada babet giyiliyor.
Giyilebilir ama şu an ayağındaki babet de şık değil. Spor ayakkabı falan giyseydin bari.
Burası işte benim stilimse ben burada babet giyerim. Ben pijama giymiş gelmiş bir insan olarak.
Ay şimdi de babet tartışması. Ben babet tartışması yapmak istemedim.
Teşekkür ederim.
Ayağındaki babetin kötü olduğunu belirtmek istedim Tuğçe.
Ayşenur.
Hafızasını da tazelemek isterim buradaki bir birinci sezondan birçok arkadaşımızın. O şapkalar o dediğin şekilde olsaydı biz onları birinci sezonun gala, gala gecesinde farklı renkleriyle, farklı biçimleriyle beğenerek, beğendirilerek o şapkaları biz burada takmazdık.
Tam da onu biz beğenmedik. O konsept olduğu için.
Burada beğenen birileri olmasaydı, bu platforma uygun bulmasalardı biz onları takmazdık. Ki o şapkayı lütfen sözümü kesme, ye- yaşının, yaşının kadını ol birazcık, sözümü kesme.
E tamam onu taktık diye ben şu anki kombini beğenmek zorunda değilim ki. Çok saçma. otuz yaşında değilim bu arada. Geçen gün bana otuz yaşında dedin de otuz yaşında değilim.
otuz yaşında görünüyorsun şu an, bu konuşma tarzıyla otuz yaşındasın zaten.
Ne güzel, en azından olgunum demek ki.
E, o şapkayı öyle bir kombin...
Konuşma tarzının yaşı olduğunu da ilk kez duyuyorum.
Bir de olgunluğumu gösterir.
Hayır, duramıyor böyle, hep şey böyle. E, her şeye cevap veriyor falan böyle. Bir şeylerin kompleksi, karakter değil, herkes yapabiliyor bunu.
O karakter özelliği. Beyin yok mu?
Bu yapmayan insanlar da var. O şapkayı öyle bir şeyle kombinlersin ki hani o şapkayı öyle de- dediğin için sen pişman olur, sen gidip arar bulur, o kombini yaparsın. Önemli olan o şapkanın orada ne kadar olduğu, nasıl yapıldığı değil.
Ayrıca ben de zaten yazlık şapka yapıp e, daha önce yaptım. Ben yazlık şapka yaptım yani.
Evet, evet. E, biz onları taktık ve çok başarılı bir şekilde kombinlenebilir ki sen beğenmezsin.
Kışın bunu giymedim mi takmadım ki.
Tarzı olan insanlar zaten onu becerip kombinleyip buraya gelebilirler. Babet giyilmez diye bir şey yok. Ben de babet giyerim ki giyiyorum zaten. Burada babet giyilmez diye bir kural da yok. Aha sen çıkardıysan onu bilmiyorum ama ben senin kurallarına uymayı düşünmüyorum ki kural da koyamazsın zaten. Tuğçe'nin kombinini de çok başarılı bulmadım. Üstündeki pembeyi çok beğendim. Şapkayı beğendim. Ama onun içerisinde görmem gereken şey hardal rengi bir şo- e, şort, e, güderi ya da hardal rengi bir etek ya da hardal rengi bir tur- tulum olabilirdi. Yani daha böyle hardalla karışık bir şey. Üstüne pembeyle çok güzel oluyor çünkü hardal. Ayağındaki babet güzel ama babetin biçimi birazcık daha farklı olabilirdi. Ya mesela şuraları püsküllü olanlar falan vardır. Böyle önünde kemerli olanları falan.
Yok, onlar giyildi zaten.
İşte benim bahsettiğim kombin de böyle ama kombinin de kötü olmamış, yakışmış. Sadece içindeki beyaz gömlekle şortu beğenmedim, o kadar.
Sağ ol, teşekkürler.
Çiğdem.
Tuğçe, geldiğinden beri, yani yarışmanın başından beri birincileri hep söylüyorsun. Ben ona katılmıyorum. Kadının e, güzel olması için kendini bir kere güzel ve iyi hissetmesi lazım. O gün için yataktan kalktığında mutlu bir kadın zaten ne giyse yakıştırır. Ama burada hepimizin bir ruh hali var. Ezgi birinci oldu, Emel birinci oldu. Yani ruh halleri değişebilir, sizin de öyle. Bakın ilk geldiğinizde nasıl ruh haliyle. Bunu kötü yansıtmış olabilirler. Yani bu kadının doğal halinde var bir kere. Aslında bunu bir kenarıya bırakmak istiyoruz. Halk seçmiş, takdir etmiş. Bu konu kapansın bence. Bir gün iyi olurlar, bir gün kötü olurlar.
Bitirdik zaten. Çok uzadı sakız gibi ama ben cumartesi yorum e, söz hakkı alamadığım için sormak istedim.
Ama senin dilinde devamlı bu var. Bir kere bir halk olarak biz birinci olanı alkışlamayı bilmiyoruz bir kere, bu bir.
Gayet de doğal hakkım.
Ee, bunu yapmamamız gerektiğini düşünüyorum.
Ben bugün aa şöyle misin böyle misin bak birinci olduğunu kapattık. Onu o kadar konuştuk ki onu ben de artık algıladım. Hepimizin algıladığı gibi. Sadece cumartesi olan bir şeyi sordum. Bu da benim en doğal hakkım.
Şimdi bir de hafta sonları büyük ödül var. Ve ben e, kısmet oldu ve başarılı olduğumu düşünüyorum ve aldım.
İyi günlerde ye inşallah.
Tamam da birinden bir şey duydum.
Harca desek.
<laughs> Harca.
Bir daha ben de böyle basit bir performans yapıp ben de birinci olacağım demiş.
Kim?
Kim?
Biri.
Kim?
Ha, ben değil.
Ama dedin mi?
Ne?
Öyle bir şey dedin mi? Bir daha ben öyle dediler bana.
Ben mi? Ben basit kelimesini kullanmam bile işte.
Basit ya da bilmiyorum yanlış yansımış olabilir. Yedi mahalle gezerken değişiyor laflar da.
Bir şey söyleyeceğim. Burada kimseyle konuşmadığımı biliyor muydun?
Şunu söyledin mi? Bu, e, puanlarımız çok yakındı birbirine. Demiş ki bir daha ben de böyle bir basit bir performansla geleceğim.
Birincisi senle Nazlı Kayaslan'dan başka kimseyle konuşmadığımı biliyor muydun?
Ben kimden duyduğumu ne söylerim ne de hatırlıyorum.
Heh, şimdi bunu söylediğimde çok net.
Onu kapatalım da böyle bir şey söylemediysen özür dileyeceğim.
Sence söylemiş miyim bunu? Bu soruyu bana soruyorsan sen kendin buna inanmışsındır.
Bilmiyorum. Ben sana soruyorum ama eğer öyle bir şey dediysen.
Ben seni yanlış tanımışım. Bana sorma. Bu Maria'nın e, bana bahsettiği, bak beni tanımayan insanların birilerinin söylemesiyle yeni tanıyan insanlar birilerinin söylediklerine inanıyorlar. Ama burada beni tanıyan insanlar bu soruyu bana sormazlar bile.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ben söylemedim de demeyeceğim.
Sen jüri karşısına iyi puan aldığın zaman çok pozitifsin.
Söyle, söyle.
Kötü puan aldığın zaman negatif. Ben bunu kabul etmiyorum.
Benim negatifliğimin ne zamana olduğunu biliyorsun.
Saygı her zaman saygıdır.
Ben moralim bozuk bir hafta geldim buraya.
İyi olursa Allah'tan, kötü olursa kuldan.
Ben buraya taşındığım için ruh halim düzgün geldim. Kendimi iyi hissederek geldim.
Hı hı.
Kendimi kötü hissettiğim zaman ben burada ruh halim bozuk geziyordum. Ayakta uyuyordum fark ettiysen.
Hı hı.
Şimdi sen bana bu soruyu soruyorsan sen buna inanmışsındır. O yüzden benim sana hiç verecek cevabım yok.
Ben soruyorum ama sormasam inanmış olurum.
Ben şu an buraya geldiğimden beri seninle Nazlı'dan başka kimseyle samimiyetim, çay içmişliğim, muhabbetim bile yok.
Evet.
Yemeğimi bile ayrı yiyorum.
Ben annemle bile geri gelir tartışırım.
Neden? Çünkü aynı zamanlarda yemiyoruz.
Ben seninle arkadaşsam ya da yarışmacıysam bir gün tartışırım.
Hayır. Ben seni azıcık tanımışsam ben sana böyle bir şey sormam.
Nur Hanım bile yapıyor. Bir gün bize kötüyse kötü söylüyor, iyiyse iyi söylüyor.
Şimdi sen böyle düşünüyorsan böyle kalsın, ben bunu demiş olayım ama burada beni tanıyan insanlar, ben böyle bir şey söylemedim.
Hayır demediysen, ha, bak şimdi.
Ayşegül, Tuğçe ile ilgili bir şey söyleyeceksin.
Yani şöyle bir şey, biz Ayşenur'un öyle bir şey söylediğini duyduk da.
Herkes kendini bir av olarak görmeli bence. Çünkü burada biz karşımıza geçen insanın açığını arayıp yanlışını düzeltmek için varız. Ben burada bir avım, onlar da avcı. Ben oraya çıktığımda bunu olmamış olmamış diyebilmesi için bir insanın bir şeyi araması gerekiyor.
Herkes için söyledim.
Doğal olarak benim bunu söylemem için, ya ben bunu söyleyecek olsam da gidip buradaki insanlara söylemem.
Ay söyledi.
Gider arkaya söylerim yani.
Ha bir de arkaya.
Arka tarafa söylerim. Ki ben bunu söyleyecek bir insan da değilim.
En güzeli.
Basit kelimesini de asla kullanabilecek lügatımda olan bir insan değilim.
Ayşegül, Ezgi, Özden, Nihal bir şekilde bir konu konuşulmuş, bizi ilgilendirmiyor kameraların dışında. Bugünden sonra biz bileceğiz ki senin ağzından çıktığı için sen Nazlı ve Çiğdem'le samimisin sadece, öyle mi?
Çünkü çok samimi davranıyorlar.
Çünküsünü sormuyorum.
Evet, aynen öyle.
Tamam.
Sadece
Ben seviyorum.
Onların başka...
Çiğdem ve Nazlı'yla, evet bu şekilde.
Tamam. Başka bir iddiası var. Bundan sonrasında eğer farklı bir şey olursa yine o iddia ortaya gelirse tekrar tartışırız. Anlaştık?
Tamam.
Tuğçe.
Teşekkürler.
Merhaba.
Sen nereye gidiyorsun?
Ben şapka yapıyorum. Onları satmak için butiklerle görüşüyorum.
Çok iyi yapıyorsun. Seni gördüğüm en kötü halin.
Yine mi?
Yine mi değil ama kötüsün yani. O zaman bir arkana şöyle dön bir bak.
Gerek yok.
Yani e, bir kargaşa var. O beyaz çantan, o şapkayla o çanta
Yaptığım kombine uysun diye çantada getirmek istemedim. Tamam.
beğenmedim yani.
Peki.
Beğenmedim.
Tamam.
Ama e, vücut dilinle tepki veriyorsun.
Yo, beğenmediyseniz de tamam.
Yani olmamış o üstündeki pembe bir kere onu bir çıkarsana.
Teşekkür ederim. Bunu mu?
Jile, evet, onu bir çıkar. Yani şu halin mesela daha iyi. Onu oraya atma. Onu oradan al, oraya kenara koy.
Zaman kaybetmek istemedim.
Evet. Bak bu halin mesela, şimdi şapkanı tak, o çantayı da alma eline. Yani şimdi o jileyle hiç olmamış.
Peki.
Ee, o çanta, fiyat ne Ivana?
Evet, şimdi onları da söyleyeceğim ve hemen yorumu yapayım. İstersen canım şey yapalım. Böyle Tuğçe. Az bütçe aslında. Yelek yüz yirmi dokuz T L, gömlek otuz T L, şort kırk T L, çanta yirmi beş T L, şapka beş T L, takı on T L ve gözlük on T L.
Teşekkürler.
Beş.
Teşekkürler.
Evet Tuğçe, bir stil yaratmak çok para harcamaya gerek yok.
Evet, bence de.
Sen de uygun bir bütçe, çok düşük bir bütçe bir şey yapmışsın. Ama tarz değilsin.
Peki.
Yani çantan, yeleğin, şapkaya kadar olmadı. Çok pembe yeleğini üstüne aldın, o güzel akış taşlamış şey, e, bej ve beyaz ve şeyini renklerinden kesti yani çok ağır geldi, çok fazla bağırdı üzerinde. Ben de babetini beğendim. Şapka çıkart lütfen.
Ben, ben de beğenirim.
O zaten genç kızlar böyle on beş on yaşında takabilir.
Hani konseptime uygun o, öyle yani çocuk şapkası bu yaptığımda zaten hani. Uyusun diye tak.
Gerek yok. Ama tekrar tarz olacaksın.
Ama takıyorum ben.
Çocuktan yani bir şey yapacaksın, tarz da olmalı. Öyle bir şey takma.
Kullanıyorum çünkü.
Gözlük, ben beyaz gözlükleri ben beğenmiyorum. Çok çiğ duruyor yüzünde. Ee, böyle bir belki altın çerçeve güzel bir gözlük takabilirdin. İnce. Bu halinde evet ama ilk geldiğin halinde tarz çok karışık gördüm seni.
Peki.
Pardon.
Ben sana beş veriyorum.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Zor tutuyorsun kendini sanki böyle, değil mi?
Yok yok vallahi.
Bir titreme var sesinde.
Ya. Yani yo hani ya şu spor kombini yapamadım ya. <laughs> Olmadı bir ya. Bir kere bir kere daha denerim belki. Bir daha da cesaret edemem. Ömrümde olur mu bilmiyorum. <laughs>
Yani evet, şu halin aslında akıyor. Bir problem yok. Fakat şapkanı hiç beğenmedim. Madem şapka konsepti yaptın. O üstündeki yelek,
Renk kalsın diye kullanmak istemiştim ama yanlış bir tercih yapmışım demek ki.
aynen. Çantan kötü. Gömleğini şu son düğmesi kasıyor sürekli.
Bol aslında.
Yani orası o iki düğmenin arası açıyor. Hani o yeleğin üstündeyken daha da çok açıyordu. Şimdi okey görünüyor da.
Peki.
Ben ayak- ben de beğendim ayakkabılarını. Kötü değiller. Babet değil zaten onlar. Babet başka oluyor. Ee,
Canım ya Turçin'den dolayı söyledim.
Değil mi?
Yani şey düz.
<laughs> Evet.
Düz ayakkabı.
Bak o sen.
Makosin makosin.
makosen onlar.
Evet, rahat, güzel bir şey.
Güzel zarif ayakkabılar. Beğeniyorum. Böyle hani
Evet, teşekkür ederim. Ben de beğendim.
yakışıyor kadınlara. Babet, babetleri o yuvarlak oyukluları ben de sevmem ama bunlar güzel.
Evet, bu biraz.
Çok da ekonomik fiyatlar, beş puan.
Teşekkür ederim. Gittim.
Memnun mu ayrılıyorsun?
Yani hani daha iyisini yapabileceğim için biliyorum, yani öyle söylüyorlar.
Yaparsın.
Yoksa kötüsün, her zaman olduğun gibi gelmişsin dediler, derlerdi. Ama hani bu olmamış dediler. Yarın daha iyi çalışırım.
Ne yapalım? Gülşah Yılmaz podyumda. Gülşah hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne kadar doksanlar tınlıyorsun şu anda. Benim üniversite, yani küt burunlu çizmeyi koy altına.
<laughs> Aynı değil mi?
Aynı.
Paçalar.
Aynı. Nereye gidiyorsun?
Ee, ben bir genç bir grafikerim.
Hı.
Editörümle yani böyle iş toplantısı yemek gibi akşam ceketimi çıkarttım. Akşam da yemeğe geçiyoruz.
Güzel, gel bakalım.
Hı hı.
Gizem.
Ee, Gülşah, pantolonun güzel. Yani üzerinde benim en çok beğendiğim şey o ayakkabının oradan ufak böyle bir detay vermişsin.
Pardon.
Ama onun dışında yani bence çok demode görünüyorsun. Üzerindeki yeleği beğenmedim. Ee, çok öncelerden kullanılıyordu ama ben zaten yelek pek sevmiyorum. Hani uzun
Ben de gömlek isti. Ben de sevmem öyle gömlek üstelik de.
uzun falan severim ben yeleği. Biraz daha hani salaş. İşte bunların yelek modelini düşün. Hani böyle dar yelekleri ben sevmiyorum.
Evet.
Benim zevkim ama bu. Çantan daha sade olmalıydı bence. Çünkü kemer, ayakkabı, çanta oradan.
Takı bir şeyim yok ya belki öyle hani.
Ee, ama hani o detay dışında pantolon sana çok yakışmış. Bir de oradaki detay dışında ben çok beğenemedim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Nihal.
Hmm, ben çok beğenemedim Gülşah. Keşke hep retro gelseydin, onu devam ettirseydin. Tepkilere tepki olarak mı böyle geldin? Hani hep retro geliyorsun.
Hayır, bu da benim dolabımdan. Bu da. Ya ben böyle de severim, daha güçlü. Bu tarz da severim.
Hayır, hani biraz bozuldun gibi hissettim de ben geçtiğimiz hafta hep retro geliyorsun falan denildiği için.
Hayır.
O yüzden mi acaba böyle geldin diye düşündüm.
Hayır, ben o zaman da deniyordum. Yine mesela bu hafta hiç giymeyeceğim. Denemelerim yani deniyorum ama yine kendi dolabımdan, yine kendi uyarlamamla.
Ee, ben çok beğenemedim. Ayakkabını beğenemedim. Çok detaylı. Kemerin aynı şekilde, çantan aynı şekilde. Bir sakin bir parçan yok. Beğenemedim.
Nurcan.
Ee, pantolon ve ayakkabı çok güzel, çok yakışmış. Kemer de güzel ama ya ben yelek çok kullanırım, ben de çok severim ama e, bu tarz, yani bu yeleğin tipi ve hani şurası dar ya, seni çok şey göstermiş. Zaten omuzların çok geniş olmadığı için çok küçük göstermiş. Ee, proporsiyonunu hani evet, proporsiyonunu farklı göstermiş.
Üstüm bir de küçük ya altıma göre bayağı.
O yüzden beğenmedim. Ee, ya bunun üstüne gömlek daha güzel olabilirdi.
Hani gömlek gömlek hani giyiyoruz ya. Ben böyle hani değişik, daha güçlü seviyorum öyle.
Aslında sen gömlek kullanmadın.
Evet.
Evet.
Var, kullanacağım.
Evet. Yani bunun üstüne gömlek daha güzel olurdu diye düşünüyorum.
Nazlı.
Yakışmış aslında. Ben beğendim. Güzel taşımışsın.
Teşekkür ederim.
Ama onun altına böyle bol paça pantolon daha güzel olurdu İspanyol yerine. Daha böyle klasik.
Klasik tarzım. Ben de biraz hani böyle karışık.
Aha, evet. Bir de orada ben ceket görüyorum. Onu da alacak mıydın?
Yok, onu arada kalmışım ama yok söylemedim bile.
Çok fazla zımba var. Çantan zımba, kemerin zımba.
Evet evet. Çantam düzdü çünkü arada kalmıştım, bunu aldım. Hı hı.
Okey, tamam.
Son bir yorum alalım. Ezgi.
Ee, çantan zımbalı, kemer o şekilde detaylı, ayakkabında da var. O kısmı çok beğenmedim. Ee, bir de ben böyle yelek tarzı e, şeyleri, bluzları çok beğenmiyorum. Ama onun dışında pantolonunla kemerin aslında çok güzel olmuş bence. Keşke üzerine başka bir şey giymiş olsaydın. Ee, bir de saçlarını sevdim.
Sevdin. Ha, yeni.
Hazır mısın Gülşah?
Hazırım. Teşekkür ederim.
Bol şans.
Evet Gülşah. Önce fiyatlara bakalım ve ayakkabı bakalım. Ayakkabı iki yüz T L. Butiler değil mi?
Efendim?
Butiler. Buti. Buti.
Ha bu evet evet pardon.
Aha, tamam. Ee, kot elli dokuz.
Hı hı.
İyi fiyat. Ceket yüz doksan dokuz.
Yok almadım ceketi.
Ceket almadın.
Yok.
Yelek hediye. Tamam. Üzerindeki parça biraz yarışıyor. Mesela o düğmeler, yele, yeleğin düğmeler ve zımbalar e, fazla geldi bana. Keşke orada hiç troksuz, yani böyle bir sakin bir kemer taksaydın daha iyi olurdu. Ve üzerindeki başka bir güçlü bir şey alsaydın biraz tarz yaratmak için. Çünkü sade, şıksın. Ayakkabı da beğendim, sevdim. O e, sivri burun troklarında dışarıda çıktı o rock punk havayı vermek seviyorum. Ben zaten o tarzını çok kullanıyorum. Ama e, yarışıyor. Çanta, kemer, o düğmeler burada klasik düğmeler biraz fazla birbirine yarışıyor. Daha sakin şeyler kullanabilirdin ve başka bir yani ceket ya da neyse başka bir gömlek bir şey üstünde alabilirdin. Bu tarzın daha fazla
Teşekkür ederim.
eğlenceli yani bir, bir daha şey bir rock punk hava yaratmak için daha şey yap, yapmalısın.
Deniyorum hani bir şeyler öyle.
Altı veriyorum sana.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Kemal Bey.
Pantolonu çok güzel. Beğendim pantolonunu. Fakat o çanta, o yelek. Keşke o yeleğin içine böyle bir boyundan bağlamalı bir gömlek giyseydin. Veya üstüne hiçbir şey giymeyeceksen içine üstüne bir ceket daha alsaydın. Birkaç kat. Sen seversin kat yapmayı.
İşte o yüzden hani şey, siz söylüyorsunuz korka korka sadeleşmiş hali.
Hayır yani sa- yine sade olurdu ama başka türlü katlar olurdu onlar. Ee, fiyatların yani çok da ucuz değil. Pantolona veriyorum bu puanı.
Teşekkür ederim.
Verdi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Nur Hanım.
Ben de çok fazla bir şey katmayacağım. Yani o çantalardan bana fenalık geldi.
Bulamıyoruz ki, hep aynı şeyler karşımıza çıkıyor. Hep aynı şeyleri alıyoruz. Arıyorum siyah çantada özellikle o tavırlar...
Yani zayıf kalmış o çanta.
Güçlü siyah o çantalar çok zor.
Zayıf kalmış. Buraya şuraya takacaktın. Şöyle bir çanta takacaktın. Artık yani bunun elinde bu, bu, bu kıyafette bu clutch olmamış. Zayıf kalmış. Ee, ne bileyim. Belki bir jean, pantolonun güzel de bu yeleğin altına bir jean, mavi jean bir pantolon giyseydin daha bir yeleği öne çıkarırdın. Ee, saçlarını da sevmedim. Ama yani kötü müsün? Kötü değilsin ama retro. Ben bir şey soracağım. Ee, şey Nazlı e, Sultan buradayken soracaktım, bir şey oldu. Nihal, Özden, Nazlı, siz geçen yarışmada çok samimiydiniz. Şimdi e, Nazlı konuşmuyor musun onlarla?
Ben de ben de.
Ha, dargın mısınız?
Yok, konuşuyoruz yani. De eskisi gibi değil.
E zaten onu soruyorum. Burada birbirinize tabii ki yorum yapıyorsunuz. Ee, şeyiniz var yani, eskiden çok samimiydiniz. Ee,
Aa, programda öyle bir karar aldık. Nihal'le de çok yakın değiliz.
yani mahşerin üç atlısı gibiydiniz de. Şimdi dikkatimi çekti. Ee, ama bayağı bir dikkatimi çekti.
Çekmesin. <laughs>
E, ya, ona mı karışacaksın sen? E çeker tabii, o kadar samimi ilişkileri ondan sonra gördüğüm zaman tabii ki ilgimi çekti benim yani, neden diye.
Çeksin.
Ee, zaten Nazlı her zaman şeydir, hani çok az konuşan, çok sakin. Hani e, siz daha bir şeydiniz. Gerçi birbirinize yorumlar tabii ki yapıyorsunuz. Gıcık bir durumunuz yok üçünüzün arasında ama o benim ilgimi çekti. Öğrenmek istedim. Nihal'cim.
Ben olsam benim de çok dikkatimi çekerdi. Haklısınız.
Yani dikkatimi çekti. Onun için ee, ha, sana puan vereceğim. Altı canım.
Teşekkür ederim.
Geçebilirsin Gülşah'cığım.